Selamun aleyküm arkadaşlar. Ayşegülün Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ayrıyeten mutfağıma da hoş geldiniz. Nasılsınız canlarım? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepinize iyilik, sağlık versin inşallah. Dert verip derman aratmasın. Ben soracak olursanız arkadaşlar Allah'a çok şükür iyiyim. Mutfağımdayım, görüyorsunuz canlar. Ispanak kavuracağım. Akşama yemek.
Anne.
Ey.
Ben soda istiyorum.
Onu oraya koy. Ispanaklarımı yıkadım güzelce. Şöyle bir adet de soğan kullanacağım buna. Doğrayayım şöyle soğanımı. Yanında da şehriye çorbası, tavuklu şehriye çorbası yapacağım arkadaşlar. Eşim daha gelmedi. Bugün aslında ben öyle evine barkına uğraştım arkadaşlar. İçeri odamı boyayacak biraz sonra eşim. Kanepeleri falan hep ortaya getirdik. Perdeleri çıkardık.
Perdeler çıkardın mı?
Acayip kirlenmiş odam. Şimdi diyeceksiniz yaz gelince boyayaydın Ayşegül diye. Ama arkadaşlar inanın acayip kirlenmiş. Duvarlar falan bir görseniz. Acayip kirli.
Anne.
Bir de dün
Bunlar ben şey diyeyim. Tamam.
bir de dün rüzgar esti. Sobanın bacası şey etmiş, kararmış böyle. Acayip kiniktim ben. Eşime de telefon açtım.
Anne tamam.
İşten gelince dedim odayı da boya dedim. O da tamam dedi. Biraz sonra gelecek. Odamızı da boyayacak. Ben şöyle kamerayı döndüreyim arkadaşlar bu tarafa.
Gemi. Sen.
Şöyle ocağımın altını biraz açayım canlar.
Şunu açsana.
Melisa bir şey yemeden soda mı içeceksin sen de?
Evet.
Bana kaşık nerede?
Sen bir de hayalim, bindik bir gemiye.
Soğanım kavrula dursun arkadaşlar.
Babanın gemisi,
Şu tenceremde de şehriyeli çorba pişireceğim. Tavuklu şehriye çorbası. Yapma Melisa. Melisa sen onların başında dur, yakma, oldu mu?
Tamam, şunu evet.
Tamam şuraya koy.
Şimdi işte.
Soğanım ölene kadar arkadaşlar ben de durmayayım. Şu ıspanaklarımı doğrayayım şöyle.
Anne pirincimiz yavaş yavaş şey diyor, düşüyor.
Şehriyemizi teşekkür yapma.
Pirinç değil mi bu?
Şehriye.
Şu an öyle yağmur yağıyor arkadaşlar. Çamaşırları serdiydim. Bir rüzgar çıktı. Çamaşırlar hep havada <laughs> uçuşuyor. Yarısı yere düşmüş.
Ben okuldan, ben okuldan gelince hepsi yerdeymiş, ben topladım.
Yağmur yağıyor. Dün de acayip rüzgar esti. Ben sabahleyin kar yağar diye düşünüyordum. Kar yağmadı.
Kar yağmadan ne bu koyar?
Dam, damlamına çok şükür yağmur yağıyor da.
Ağaçlar nemsiz kalmıyor.
Aynen. Siz neler yapıyorsunuz ya arkadaşlar? Akşama ne pişirmeyi düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum.
Ben burada hayallerim, bindik bir gemiye, kaptan denizde.
Ben ıspanağı bu şekilde pişiriyorum arkadaşlar. Bilmiyorum siz nasıl pişiriyorsunuz ama gerçi her yörenin kendine farklı bir yemek çeşitleri var. Yemek pişirme özelliği. Ben soğanımı kavuruyorum. Ondan sonra yumurtamı kırıyorum. Baharatlarını atıyorum. Tuz, kimyon, karabiber. Ondan sonra melisa yapma. Ispanağımı döküyorum.
Anne bu pişiyor pirinç.
Bugün bana yine durmak yok. Ben öyle herhalde gece yarısına kadar temizlik yaparım. Her şeyi ortaya getirdik arkadaşlar. Bugün, bugün aklıma o geldi.
Kendim.
Volkan'ın dediği aklına ne gelirse diyor onu yapıyorum diyor. Eşim Mersin'e gidecek geri. Mersin'e gitmeden önce evi boyadayım da arkadaşlar. İnanın içim rahat etmiyor arkadaşlar öyle kirli kirli.
Anne sen de benim gibi kirden hoşlanmıyorsun.
Kir, kirden pasaktan kim hoşlanır da?
Gerçi kimse.
Vallahi ben bazı kadınlar görüyorum arkadaşlar. Bir görseniz evleri, barkları dağınık, ne bileyim ben. Her tarafları böyle hiç bakmıyorlar. Nasıl rahat ediyorlar ben şaşıyorum buna.
Anne hem kendim diyorum kim kirliliği sever diye, hem de misafirliğe gittiğimde görüyorum.
Dur bakayım yanmış mı? Onun altını kapat kızım. Onun, dur ben kapatayım dur. Çek çek. O Melisa o tencereyi al, öteki ocağın üzerine koy.
Hangi ocağı?
Şu ocağın.
Şunun mu?
Ha? Yanmasın iyice.
Şimdi soğanımıza bakalım.
O kavrulsun, elleme altını kıstım.
Bu böyle kavrulmaz ki.
Açma kızım altını, ben kapattım.
Tamam.
Yanıyor. Şunları doğrayana kadar yanmasın da.
Ispanağı da evvel gün Medine pazardan almış. Börek yapmıştım ya arkadaşlar, ondan kaldı. Dolapta durup duruyor. Yapmasam çürüyecek. En iyisi yapayım. Çoluk çocuk yesin. Gerçi benim çocuklar yemez de bunu. Eşim sever. Önceden kayınvalidem de pek yapardı bunu. Annem. İzleyicimin bir ikisi akşam yorumlarda yazmış. Ayşegül annengile niye gitmiyorsun diye. İki üç gün önce annemgildeydim arkadaşlar. Orada da çekim yaptıydım. Onu Ayhan Azat mı sildi, Melisa mı sildi? Onu paylaşacaktım, silmişler vallahi.
Ben silmedim.
Artık bir dahakine gideyim.
Ayhan sildi.
Çekerim yine.
Şu bardağı verelim anne.
Onu bardağa mı dökeceğim? Onu çıkarma.
Tamam.
Ötekini çıkar. Öyle içiver ya.
Ben istemiyorum. Babam istiyor.
Ben bugün aslında poğaça yapmayı düşünüyordum arkadaşlar. Artık poğaçayı da yarın mı yaparım, bir güne mi yaparım Allah izin verirse. Bakalım. Evine barkına uğraştım diye poğaçayı da yapamadım. Kanepeyi çek, perdeleri indir, ortalığı kaldır. Medeş onu karıştırıyor. Altını aç soğanımızın. Bir bakayım yaktım, soğanı da yaktım. Melisa'ya iş buyurursan yapar. Sen niye selam sabah vermiyorsun Melisa?
Vurdum ya.
Burada kimyonundan karabiber var arkadaşlar.
<laughs>
Karıştırdım ben bunları.
Anne.
Şöyle. Hı? Bir. Şöyle biberimizi atalım.
Merhaba abilerim, ablalarım, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz bugün akşam yemeğine koyuyoruz. Babam gelince yemeğimizi yiyecek. Babam evimizi boyayacak. Babam Mersin'e gidecekmiş. Gitmeden önce boyar.
Yavaş konuş kızım, ne diyorsun?
Hı.
Aynı makine gibi.
Abone olmayı unutmayalım. Abone olmak ücretsizdir. Abonelerimiz, abonelerimiz altı bine yaklaştı.
İnşallah daha da yükseliriz sizlerin sayesinde arkadaşlar.
Anne, üç yüz abone, üç yüz dört, üç yüz dört tane abone oldu mu? O zaman altı yüz altı bin olacak.
Hı?
üç yüz dört tane abone oldu mu? O zaman altı bin olacak abonemiz. beş bine geldik, altı bine de geliriz.
Sizlerin sayesinde de.
Ben de onu diyecektim.
Hı.
Tam sen dedin. Aklımı okudun. Ben bu çok hemen ekmeğimi yiyeyim dedim neydi?
Hı? Şimdi çok hemen ekmeği yiyorum. Biraz sonra ne yiyeceğim ya?
O zaman yine yedim.
Hadi bakalım be.
Anne.
Şeyin üstünde sıcak su var. Kaç bakayım oradan.
Babanın mı?
Bendeki aklı görüyor musunuz <laughs> arkadaşlar? Vallahi aklım gitti de ne yapacağım biliyor musunuz? Şehriyenin içine atacaktım ıspanağı. Şöyle biraz görsün arkadaşlar. Ee, ben ne yapayım? Ben şehriyemin içine şurada şey atayım. Salçamı.
Anne.
Yani
Küçük dolabın sırası yok. Şu büyük burada.
çaydanlığın içinde var sıcak su.
Tamam.
Hadi bakayım bir.
Abla. Ayranın içindeymiş.
Şuradan biraz daha tuz alayım arkadaşlar. İçine tavuk suyu katacağım. Tuzu fazla olmasın. Şurada nanem vardı. Nereye gitmiş o nane?
Bu da ağzına kadar doluymuş.
Tamam annem oraya koy.
Hmm. Ablam şey istiyor.
Ne?
Neydi? Kuş muydu? Hmm.
Kuşburnu.
Ha, kuşburnu. Kuşburnu istiyor.
Dur Melisa. Şimdi onun sırası mı?
Sizler akşama ne yapıyorsunuz abilerim, ablalarım? Sizin akşama yemeğiniz yoksa gelin burada yiyelim.
<laughs> Onların da çoluğu çocuğu var. Onlar da bizim gibi yemek pişiriyor.
Gelenlere kapımızı açacak. Anne, benim sınıf arkadaşlarım benim
Yani Melisa, şu hmm, tencerenin kapağını getirsene kızım.
güzeldi.
Orada. Şu dolabın gözünde. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ispanağımızı kavurdum, görüyorsunuz. Bu da çorbamız. Ama kaşık da içine düştü. Ne yemedi yine? Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik canlar. Medi şimdi bulaşığımızı yıkıyor, şöyle <laughs> göstereyim. Vallahi Medişim olmasa ben ne yaparım bilmiyorum. Her yer her yerde arkadaşlar, bakın hele. Eşim de alışveriş yapmış gelmiş daha yeni gelirken. Perdeleri burada çıkardım perdeleri. İçerinin halini görmediniz daha, içeriği görseniz. Perdeleri biraz sonra makineye atacağım.
Cam var anne.
Bulaşığı bir, bir bitirdi, Medine diyemedim de. Şöyle buralar tertemiz temizlesin. Eş, eşim bakalım neler almış. Hadi kızım buralarda sil de. Sen kamerayı. Ay. Şöyle bir bakalım arkadaşlar neler almış bakalım bir. Şöyle bir susam almış. Ben genellikle arkadaşlar eşimin alışveriş yapmasına hiç gönlüm olmaz. Ne derseniz, nerede gereksiz şeyler varsa kasaya hep onları getirir. <laughs> Eminim ki yine hep gereksiz şeyler almıştır. Çamaşır suyu yok dediydim. Çamaşır suyu dökecektim şey makineye. Bir tane işe yarar çamaşır suyu almış. Ayhan da şöyle bir tane almış.
Şöyle bir yoğurt almış arkadaşlar. Süt almış Ayhan Azat'a. Şöyle bir Pepsi kola. Yine şöyle bir balık kraker. Burası hep Ayhan Azat'a. Yine şöyle Ayhan Azat'a iki tane süt almış. Şöyle e, çokomen almış bir. Bir istatmaya almış. Şöyle bir top kek almış arkadaşlar. Çayın yanında bir şey olmadı mı? Eşim, eşim hiç çay içmiyor. Gerçi ben de öyleyim. Yani çayın yanında bir şey olmadı mı arkadaşlar? Hiç çay canım istemiyor. Şöyle bir ayran almış arkadaşlar. Yine Ayhan Azat'a şöyle iki tane süt almış. Kaç tane süt almış? İki, dört, beş, altı tane mi süt almış?
Altı. Hı hı.
İki, ha, altı tane süt almış Ayhan'a.
Elindekinin altı oluyor.
Şöyle bir de dün e, canım cennet hurması istiyor demiştim arkadaşlar. Görüyorsunuz bir de şöyle <laughs> cennet hurması almış. Allah razı olsun, beni de düşünmüş. Gerçi hep bizi düşünür de eşim. Benim eşim çoluğuna çocuğuna bağlı, evine bağlı, düşkün. Çok iyi bir babadır arkadaşlar. Gerçek diyorum. Yani övmek için ne demiyorum. Çoluğuna çocuğuna düşkün birisi, evine barkına. Ee, bir de içeriye geçelim bakalım arkadaşlar. Bakalım ne yapmış odayı, boyamış mı, <laughs> boyamamış mı?
Birbirine suyundan iyi gireceğim.
O tavana yeter mi?
Biter.
Görüyorsunuz arkadaşlar evimizin halini, her şeyi ortaya getirdik. Ayhan Azat geziyor yine kanepelerin üzerinde. Kanepelerin üstüne şöyle bir çul örttüm. Altında da telis çul var. Şimdi diyeceksiniz arkadaşlar Ayşegül kış günü aklına <laughs> ev boyama mı geldi diye. Sadece bu odayı boyayacağım arkadaşlar. Tavanları falan hep görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Yaş geçmiş herhalde. Gerçekten berbat halde. Bir de evvelki gün rüzgar esmişti.
Medine getirdin mi kızım?
Buralar falan hep karardı. Tertemiz boyayacak şimdi eşim. Televizyonu niye indirmedin ya Volkan?
İndirdik ya.
Misafir falan geldi mi arkadaşlar insan çekiniyor. Sanki misafir kanepede değil de benim üstümde oturuyormuş gibi oluyor.
Medine bunu banyoya götür damlatmadan, tamam mı kızım? Bunu temizleyeceğiz. Su doldur içine, tamam mı? Şöyle çiğ onu. Temizle içini.
Şöyle iki kova boya aldı.
Sobamızı da çıkarmadık burada. Yaktık sobayı sıcakça. İçeride boyasın. Kamera da bozuldu.
Telefon nerede?
Banyodaydı herhalde.
Bana vurma benim.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de günlerden ev boyama. Ayşecik bizi durutmuyor. Ev batkın, ev batkın. Bugün ev boyayacağız. Allah nasip ederse.
Ben de soruyorum geldi.
Camları açtın mı hemen kurur zaten, iyi.
Evet.
Anne, olsun getirdi.
Medine şeyi bir getirsin de sapı.
Olsun.
Getirecek. Tamam ben getireyim.
Ya da sen getir.
Bak nasıl güzel açılıyor tavanı vurunca. Duvarlar, duvarları da lilaya boyayacak arkadaşlar. Lila değil mi Okan?
Hmm.
Ben buraya vurayım anne.
Boyayınca temiz halinde çekerim sizlere.
Anne.
Ey annem.
Ben buraya buraya vurayım.
Ne diyor?
Ben de boyarım diye.
<laughs>
Ben buraya vurayım.
Ben de duvarları boyarım diyor.
Yurt dışından akşam hava ablamla da sesli mesaj atıyor birbirimize, konuşuyor. Ayşegül diyor kış günü diyor aklına o mu geldi <laughs> diyor.
Baba, ben sana kızmadım baba, gel de.
Hmm.
Sana güzel kızmam baba. Anne, ey misin?
Tamam annem tamam.
Sen sen şuraya vurayım ben de.
Medine şuraya dokuz lira burada.
Giy çıkar.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Eşim bayağı bitirmeye geldi. Boyamız da bu renk. O da iyi haçtı değil mi Orhan?
Evet. Güzel renk seçildi de ondan açtı.
Şuralarda kestirme yapacak daha.
Güzel adamın güzel boyası olur.
<laughs> Ne bu şimdi, iltifat mı? <laughs>
Evet.
Medi sen ne yapmaya çalışıyorsun ya kızım?
İyi ki bu işleri yapıyor da vallahi küçük yaşta öğrendik de.
Medine'de. Niye kaç yaşında öğrendin de?
Niye on iki yaşından belli, on üç yaşından belli inşaattayım ben. Okulu bıraktık, usta çalışmaya başladık.
Okusaydın yapmazdın.
Okumadık.
Çantayı bıraktım bıraktım bahçelere kaçtın.
Tamam işte böyle.
<laughs>
Kaçarsan böyle boya yaparım.
İlan ne diyor?
Babamız öldü iyice. Gel uzluğu geldi. İnşaat bize bir şey oldu gayrı. Ekmek kapısı.
Ne yapacağım?
Ha.
<clears throat> Her işini bileceğim. Aslında benim eşim sıvacı arkadaşlar. İnşaatta çalışıyor.
Hepsini yaparız ya. Suya, boya. Belleyeceğim mecbur ekmeğin için öğreneceğim.
Orayı bırak kızım da baban yapsın orayı.
Medine sen dokunma gayrı kızım.
Medine sanki kendini boyadı. Şuna bak hele, her tarafını boyamış. Sanki ev değil de kendini boyadı. <laughs>
Ne olsun çocuk? Böyle inşaatı inşaatı hayatı görsün, öğrensin de okusun.
He.
Biz okumadık bak. İnsan okudu mu kendini kurtarır.
Aynen öyle.
Ha. Okuyacağım. İlim işi de bitmez, parası da bitmez. Kardeşlerim de okumadı. İnşaat kolay geldi.
Şimdi de ne diyorsunuz?
Hı.
Keşke okusaydık diyorsunuz.
Pişmanlığını işte yaşa, yaşa yok. Hayatı öğretiyor hepsini. Ha.
Şimdi ekmek aslanın ağzında.
Aynen öyle.
Gerçi midesine indi şimdi. Ne ağzındası?
Vallahi.
Görüyorsunuz arkadaşlar, tavandaki lekeleri de gitti. Tavanı da boyadı. Bir kat daha vuracak herhalde. Volkan vuracak mı ki?
Daha sonlamasını yapacağım.
Hmm.
Rutuş geçeceğim. Güzel oldu ya. Kurudu mu açar o.
Açtı ama iyi evi.
Hmm.
Arkadaşlar siz, sizce açtı mı evi? Yani güzel olmuş mu?
Açtı açtı.
Gerçekten önceki e, çok kirlendiydi ya. Öyle oturulmazdı bu evde.
Dur bakayım dur şu. Şimdi, şimdi de bir geçelim de.
Perdeleri de makineye attım arkadaşlar. Onlar yıkanıyor.
Ayhan'a bakar olun Ayhan'a.
Ayhan Azat uyuyor. Yazık o da.
Şimdi değil, şimdi değil. Boyadıktan sonra bakar olun.
O da yoruldu.
Eline kalemi alıyor, her tarafı bir şey diyor, yazıyor.
Kalem değil Volkan, hani evvelki gün bir rüzgar estiydi ya. Sobanın içindeki olan şey iz hep şey duvarlara vurmuş.
Çocuk da yazmış ama batırmış.
Ya o öyle de yani. En çok iz vardı.
Ya bakar olun. Yani bu bir tarafını batırdığında tamam işte gidiyor.
Şurayı da boyayacak arkadaşlar daha lambalı. Biraz sonra onu da gösteririm size.
Medine, sen şu rolemizi al kızım. Şit. Bakayım eğer boya kalırsa şideceğim.
Bugün de hava iyi arkadaşlar. Yani diyeceksiniz de kış günü diye. Yani hava bugün çok iyi. Görün, göstereyim size de şöyle. Hiç kış ayı gibi değil. Yani sonbahar ayı gibi.
Yavaş şöyle değil.
Yani herkes çalışıyor.
Ne şu kestirme şeyini.
Televizyonu kurduk.
Görüyorsunuz arkadaşlar evimizin son hali. Boyama işi bitti. Sadece camlar silinecek. Parkeler silinecek. Ondan sonra serilecek.
Ayhan'a çizgi filmi açtık. Ayhan üşüdü.
<laughs> Ayhan Azat da uykudan uyandı daha yeni. Üç.
Biberonu burnuna sokacağım oğlum.
İki üç tane tane o yedi.
Akşama ne yiyecek ya? Ayhan doyurdu karnını biz.
Şurada güzel olmuş bakın böyle.
Güzel olur tabii. Yapılan işin kötüsü olur mu?
Aynen öyle.
Sabah belli emek veriyorum ben buna.
Şu camları da şöyle sileyim de arkadaşlar. Önce telinden sürttüm. Boyalar çıkmıyordu bezine.
Arkadaşlar gel gelsin yiyelim. Şimdi ekmek açıyoruz.
<laughs> Şöyle güzelce sileyim. İnanın arkadaşlar bir evi oynattın mı yani kaç iş birden çıkıyor. Dolaptan et çıkarsaydık keşke.
Bugün et mi yiyecek? Ev boyadık diye.
Ne alakası var orada?
Ne bileyim.
Pilav üstü et yapardık.
Vallahi yapın da karnımızı doyuralım yemezim bayılacağım şimdi.
<laughs> Hiç güleceğim ben.
Yani eti yemeği nasip etmeyeceğim bir de bayılacağım ben sana.
Niye açlıktan?
Sana çalışmak da iyi diye.
Niye?
Senin patronluğunu beğenmedim ben. Acar çalıştırıyorum adamı.
Arkadaşlar Volkan ne diyor biliyor musunuz? Sana diyor çalışıyorum diyor. Hem kendi cebimdeki paraya diyor harcattın diyor. Hem yemeğimi vermiyorum diyor. <laughs> Bir de diyor aç acına çalıştırıyorum. <laughs> Bir de daha yemeği istiyor benden. Kendi evine de yemeği isteyen adamı ilk defa görüyor. Vallahi temizlik imanın yarısı arkadaşlar. Temizlik gibi bir şey yok. Ruhum daralıyordu önceden. Ben de acıktım vallahi Volkan.
Sen de mi acıktın?
Ee, sabahtan beri hiçbir şey yemedik.
İyi lan.
Ta sabahki kahvaltıyla duruyor. Bir kahve içtik öğlenleyin.
Aslında <laughs> eşim akşam boyayacaktı arkadaşlar da evi.
Keşke yakayacak.
Hastaladı eşim akşam. Midesi. <laughs>
Bunlar yakayacak.
O yüzden beni güldürüp durma sen şu anda da. O yüzden akşam boyamadı. Sabahleyin erkenden kalktık, kahvaltımızı yaptık. Vallahi saat şu an dörde geliyor. Ta sabahleyin başlamıştık. Daha hala da görüyorsunuz evimizin işleri bitmedi yani.
İki gün bitmez gayrı da. Yani bunun dörüntüsü, döküntüsü iki gün uğraşırsınız daha.
Bunu biraz sonra karnımızı doyurduktan sonra ben yaparım da.
Ayhan babam.
Yakayacak.
Ayhan kumandayı nereye sakladın oğlum?
Kumanda herhalde öbür tarafta. Biz bugün
İyi ki odanın birini boyadık. Kumandayı kaybettiniz herhalde, iki oda boyasak televizyonda gider gibime geliyor. Üçüncü odaya koltuklar, kanepeler gider.
çok komik.
Dördüncü odaya da.
Herhalde daireyi boyasak hep malzemeleri dışarı atarsak atarız, bulamazdık orada.
Hı. Şu tarafta pencereyi de sileyim de. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videoyu uzun tutup da sizi sıkmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin. Ben burayı tertemiz temizleyeyim. Yarın da inşallah temiz halini çeker atarım. Herkese hayırlı akşamlar.